Alfa Teknik'te güzel bir sürprizle karşınızdayız.
Yani. Aynen öyle. Biz tanıdık, biz tanıdık, tanıdık. Biz tanıdık, tanıdıkları, tanıdıklarımızı tanıdıklarımıza soktuk.
Ercü, Ercüment merhaba.
Onlar varlar. İlk yanda oturuyor biz de bunu böyle koydular.
Just Yıldız, Ercüment.
Bir şey lazım olduğu zaman elimizde şey yapacaklar.
Ne?
Sorun yok. O yüzden
Canlı yayındayız.
Ha.
yapacağız, yapacağız, yapacağız Allah izniyle. Tamam mı? Abi cümlemize, cümlemize. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağlık olsun abi. Dayı aklımdasın. Vallahi billahi diyorum. Öyle. Doğru söylüyorsun. Doğru sıkı.
Diğer çocuklar yok mu ya?
Evet.
Diğer çocuklar yok mu?
Evet.
Ne oldu onlara?
Bir rahatsız.
Neyse Allah büyük çözeceğiz, çözeceğiz. Allah büyük. Sağ ol, görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, eyvallah.
Özgür abi. Bir bakar mısın?
Nereye?
Benim şu el freni olduğu şeye, alta.
Bakayım.
Özgür abi ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Mesela bak kim gelmiş buraya? Tanıyor mu?
Biliyorum Ercüment ya.
Evet.
Hep o mu bizi çekecek?
Geçen gün birisi gelmiş. Ondan sonra sana bahsetmiş. Benim hakkımda konuşmuşsunuz Özgür abi. Hangi çocuk geldi bilmiyorum valla.
Ama konuştuk, videoda konuştuk, senden bahsettik böyle.
Videodan değil.
Ya.
Videoda değil ya. Video çekmemiş o. O öyle bahsetmiş.
Ha.
Ben tanımıyorum.
Videoda da bahsettik seninle.
Ha videoda video izledim.
Senin her zaman kulağına çınlatıyor.
Nereden bahsettik ya?
Merak etme.
Videoda da bahsetmiş olabiliriz.
Ercü anlat bakalım ya.
Benim arabanın el freni tutuluyor da bir el frene bir bakacak. Eğer kolay bir şeyse, çok şey değilse bakacağız bakalım. Özgür abi bakacak bakalım şimdi. Bir baksın mı?
Vallahi adamın kafasını kaşıyacak vakti yok bak görüyorsun.
Vallahi öyle. Fena yoğun.
Baksana terden ne hale gelmiş tişörtü.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Ya herkes bir de Özgür abi de Özgür abi, Özgür abi de Özgür abi.
Telefonu da tutmuyor ki.
Evet.
<laughs>
Yavuz abi. Evet. Ya bu alfaların ne çaresi bitmeyecek mi ya? <laughs> Benim buradaki favori ustam Yavuz abi.
Evet, Ercüment'in arabanın yanına gidiyoruz. Ercüment, plakanı aldım.
Sol kapıda.
Plakanı aldık.
Niye sağa? Sağ sağlamış abi. İyi sağa da al, iki tane al.
Ne kadar peki?
Sen salıncakla mancaklarla mı aldın?
Onları arkadaşımı aldım abi ya.
İyi yapmışsın.
Sakarya'dan bir tane arkadaşım var.
Tamam. İki tane, iki tane al ya. Niye bir tane alıyorsun ki? Değişmişsen ikisini de değiştir.
Değiştirmişken ikisini değiştirdim. Ya satacağım arabayı, çok böyle şey yapmayacağım da.
E tamam al o zaman bir tane al.
Tamam. Ne kadar peki yeşillik?
Bir tane benden istiyorum hadi.
Tamam. Çok teşekkür ettim abi.
Hadi al. Benden olsun.
Al bir tane. Tamam. Sağ ol abi.
Kadir abi kötü örnek oluyorsun. Kötü örnek oluyorsun. <laughs>